Banu Noyan'la En Moda yine sürprizlerle dolu. Haftanın konuğu iletişim danışmanı ve yazar Özgür Aras. Dünya Modası köşesinde Dior Men'in 2026 Pre-Fall koleksiyonuna göz atıyoruz. Birbirinden özel stiller ve kombinler En Şık Kim bölümünde. Moon Life dergisi özel bir geceyle basın dünyasının başarılı isimlerini ödüllendirdi. 360'ın da iki ödül aldığı o özel geceden en renkli kareler.
360 ve TV4 Genel Yayın Yönetmeni olarak ben bu ödülü arkamda varlığını hissettiğim Türk Medya ailem ve 360 TV4'teki tüm sunucularım ve ekibim adına almak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel ki yılın moda programı olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum Moonlife.
Kuaför Adnan Serter'den doğal saç boyama aşamaları ve renk açma tekniklerine dair özel bilgiler. Banu Noyan'la En Moda, Cumartesi 12'de 360'ta.